Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, Ekim ayının son on günü bakalım akreplere neler getirecek. on yedi Ekim'de gerçekleşen dolunayın etkisi ay sonuna kadar devam edecek. Özellikle Nisan ayından bu yana üzerinde çalıştığınız projelerden bir ödül veya tamamlanma gelebilir dolunayın etkisiyle. Aynı zamanda iş hayatınızda yön değişikliği ve yeni projelere başlama fırsatları da sunabilir. Ee, ancak dolunayın getirdiği zorlu enerjiler, yorgunluk ve stres yaratabilir. E, bu yüzden aceleci olmamaya dikkat edin. E, dikkatli ve sabırlı olduğunuz takdirde olumlu gelişmeler sizi bulacaktır. yirmi üç Ekim'den sonra parlamaya hazır olun çünkü sizin sezonunuz başlıyor. E, Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Artık e, Akrep mevsimi e, sizin ayınız e, Kasım ayı ile beraber e, Akrep enerjisini tam anlamıyla hayatınızın e, merkezine gelecek. E, kendinizi adeta yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz. Ekim ayında doğan akreplerin doğum günü kutlu olsun bu arada. Sevgili akrepler, sizler olmasaydınız özellikle e, hislerimizi anlamamız mümkün olmazdı. Derinliğinizle bize can katıyorsunuz. İyi ki varsınız. Bu sizin döneminiz. Kendinizi daha güçlü ve kararlı hissedeceksiniz. Hayatınızdaki önemli dönüşümler yapmaya açıksınız. Hem kişisel hem de duygusal anlamda derin bir yenilenme süreci yaşayabilirsiniz. Jüpiter Retro'da ortak kazançlar, miras, borçlar ve finansal paylaşımlar konusunda sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Maddi kaynaklarınızı ve ortaklarınızı, ortaklıklarınızı yeniden değerlendirme zamanı. Ekim ayının sonuna kadar dolunayın etkisiyle de günlük rutinleriniz ve sağlık konularınız bir ön plana çıkıyor. Çalışma ortamınızda veya günlük yaşamınızda bazı değişiklikler yapmanız gerekebilir. İş hayatınızdaki sorumluluklarınızı yeniden gözden geçirmenizin zamanı ve daha verimli bir düzen kurmanız gerekebilir bu arada. Ayrıca sağlığınızla ilgili yeni farkındalıklar kazanabilirsiniz. Yaşam tarzınızda değişiklikler yaparak kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Sağlıklı bir yaşam rutini oluşturmak ve bedensel enerjinizi dengelemek e, bu dolunayın etkilerinden olacak. E, iş yerinde veya projelerde sorumluluk e, almanız da gerekebilir.
Venüs on bir Kasım'a kadar ikinci evinizde ve Yay burcunda seyahat ediyor. İkinci ev para, gelirler, finansal konular, özdeğer gibi konuları içerdiğinden Venüs yay geçişi haritanızda gelirler ve finansal konularla ilgili bir alanda yaşanıyor. Bu süreçte size para kazanmak ya da yeni gelir kapıları elde etmekle ilgili daha pozitif bir bakış açısı katabilir. Para kazanmanız kolaylaşabilir. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken nokta, fazla pozitif ya da para nasılsa gelir mantığıyla yaklaşıp büyük harcamalar yapmamanız gerekiyor. Harcamalarınıza dikkat. E, yayın pek bütçeyle, hesapla, kitapla işi yoktur. Siz de on bir Kasım'a kadar para evinizde bu enerjiyi deneyimleyeceğinizden dolayı daha fazla para harcamamaya dikkat edin sevgili akrepler. Bu dönem yaşanan flörtler özgüveninize çok iyi gelecektir. Normalden çok daha fazla enerji ve size mutluluk katacaktır. Sağlığınızı anlattım. Neden? Çünkü dolunay sizin altıncı evinizde gerçekleştiği için e, sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. E, altıncı ev demek çalıştığınız yer, günlük rutinler, sağlık gibi konuları gösterir çünkü. İlla bir sorun yaşayacaksınız anlamına gelmiyor tabii sağlığınıza dikkat edin derken. Sadece e, Koç burcunda dolunay gerçekleştiği için Koç'un aceleciliği meşhurdur. E, fevri ve ani hareketlere, sakarlıklara, kazalara da daha açık olabilirsiniz. Yani ufak tefek bir şeyler olabilir. E, Koç baş bölgesinde e, yönettiği için siz de bu dolunay haritanızda sağlıkla ilgili alanınızda deneyimleyeceksiniz demek oluyor bu. Ay sonuna kadar etkisi sürüyor çünkü. E, başınızı iyi koruyun. Migren ve e, sık baş ağrısı yaşayanlar dikkat etsin. Başınızı vurmayın bir yerlere, yanık ve kesiklere de ayrıca dikkat edin. Ateş ve kesici aletlerin yakınında ekstra daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bunlar dışında da bu aralar işleriniz çok yoğun olabilir. Çok çalışmanız gerekebilir. Bu durum sizi psikolojik olarak da zorlayabilir. Kendinize e, işinizde çok iyi olmakla ilgili e, baskılar da hissedebilirsiniz kendinizde. Çünkü e, bu dolunaya şans gezegeni Jüpiter'de eşlik ettiğinden her ne kadar kendinize baskı yapsanız da gün sonunda bir şekilde kendinize iyi gelip e, akışta kalabileceksiniz e, gibi görünüyor. Tarih olarak yirmi bir yirmi sekiz Ekim arası ticari girişimler, anlaşmalar, sözleşme, mülakat, sunum, eğitime başlama, hukuki başvurular, emlak alım satımı, evlilik teklifi ve başvurular için oldukça uygun.
E, iş ortaklığı sonlandırma, şirket kapatma işlemleri, borç yapılandırma, sözleşme fesih işlemleri, boşanma başvuruları, taşınmak için de uygun tarihler yani yirmi bir yirmi sekiz arası e, size ve yaşamınıza hizmeti bitmiş her durumu sonlandırmak adına yapacağınız girişimlerde kalıcı olabileceğini de hatırlatayım bu arada. Çünkü yirmi bir yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında gökyüzü yaşam alanınızda iş, ilişki, maddiyat, sağlık, ailevi konular ve enerjinizi harcadığınız, emek verdiğiniz tüm konularda pozitif veya negatif gidişatınızı gözden geçirme fırsatı verecek. Bu tarihler aralığının en önemli, yani en olumlu kullanımı eksiklerinizi iç gözlem yapıp analiz ederek gidermek olacaktır. Çok emek verdiğiniz halde yürümeyen konularınızın devam etmesinde de ısrarcı olmamak yerinde olacaktır sizin için. Yani zaman kaybıdır ısrarcı olmak, zaman kaybı yaşattıran durum ve kişileri de tespit etmek ve onların geleceğimize dokunacak zararlarını öngörmek bugünlerin enerjisinde olabilecek en doğru tavır. Her ne olursa olsun sizi yoran, zorlayan koşul ve ilişkilere zamanında müdahale ederek durumunuzu iyileştirme fırsatını değerlendirebilmek içinden geçtiğiniz bu dönemi e, optimal kullanımı olacaktır. Akreplerin e, doğum günü ya da akrep ayı başladığı için biraz uzun tuttum bu videoyu. E, duygusal ve ruhsal boyutta yaşadığınız sıkıntılarla yüzeysel bir biçimde değil, bu sıkıntıların e, arka planında yatan gerçek problemlerle derinlemesine yüzleşebileceksiniz e, ay sonuna kadar. Geçmişten gelen yaralarınızın izlerine bilgiyle, akıl ve mantık yolunu seçerek yeni anlamlar kazandırabilirsiniz. Takıntılarınızı ve sizi geliştirmeyen alışkanlıklarınızı daha yararlı davranışlara da dönüştürebilirsiniz. Seyahat planlaması yapmak, vize işlemlerine başlamak, resmi kurumlarla ilgili işleriniz varsa bunları sonuçlandırmak için de enerjileriniz ideal, ideal günlerdesiniz. Aile ve kendinize ait inançlarınız arasında da bocalama yaşayanlar vardır aranızda. Gökyüzü sizi ikisi arasında yani bir tercih yapmaya zorlamak yerine ikisini sentezleyerek bireysel ifadenizi güçlendirmenizi istiyor. Evet, aynı şekilde popüler ve başarılı kişilerle de tanışabilirsiniz. Başarılarınız ön plana çıkabilir. Bu tanışıklıkların ileriki süreçte kariyerinizde sizi destekleyecek ilişkilere dönüşme olasılığı da var.
Evrak işlerinizi derleyip düzenlemekle, gereken uğraşlarınızla geçirmek isteyebilirsiniz haftanın sonlarına doğru. E buna da e, bunun için de uygun etkiler var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, güzel, keyifli günler diliyorum. Bir sonraki videolarda Kasım ayı aylık burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.